Sol aparkat, sağ direk. Yine omuz attığını belirtti maçın orta hakemi Berna Yurtsever. Fenerbahçe taraftarı da tribündeki yerini aldı Muğla'da değerli spor severler. Hemen bir sağlı solu direk var orada. Kağıtspor'dan geldi. Kocaeli boksörden. Karşılaşmada birinci round sona eriyor sevgili spor severlerimiz.
Uluslararası Boks Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Avrupa Boks Birliği ABC Yönetim Kurulu üyesi, Türkiye Boks Federasyonu Başkanı Sayın Eyüp Gözgeç salonumuza teşrif etmiştir, arz ederim.
Antrenör Cihat Başaran, Kocaeli Spor Kağıt Büyükşehir Belediyesi'nin antrenörü. Sevgili spor severlerimiz. Az sonra da karşılaşmada ikinci round başlayacak sevgili spor severler. Özellikle birazdan çok önemli açıklamalarda bulunacağım. Bizden ayrılmayın diyorum. Ve karşılaşmada ikinci round başlıyor.
İkinci round.
Hemen bir sol sağ direkt. Kağıtsporlu boksörden geldi. Samet Mert Çeliksoy'dan. Muhammed Ünlü Fenerbahçe mavi kart atlet şortu boksör. Fenerbahçe'nin sporcusu. O da rakiplerini mağlup ederek adını finale yazdırdı. Değerli spor severlerimiz, şu anda alttan üstten aparkatlar. Kırmızı köşedeki boksörden hemen Muhammed karşılık vermek istedi. Ama başarılı olamadı. Şimdi sol taraf iyi kullanmak istiyor. Yine gördüğünüz gibi sarılma oldu orada. Yine sarılma var, arkadan vurma. Ama evet, maçın orta hakemi hemen gördü. Kocaeli boksörü şimdi kaldır işaretinde bulundu. Berna Yurtsever. Fenerbahçeli boksör Muhammed Ünlü daha temkinli. Ama baskı kuran da Kocaeli boksör. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıtsporlu boksör.
Gerçekten çok kaliteli, heyecanlı, sürpriz dolu maçlar bizleri bekliyor. Türkiye Kulüpler Arası Ferdi Boks Şampiyonası'nda. Evet, biraz sonra da 52 kiloda Ferhat Pehlivan, Fenerbahçeli boksör ringe çıkacak. Özellikle 52 kilodaki boksör, 64 kilodaki boksör ve 64 kiloda Fatih Keleş, 69'da Abdülkadir Köroğlu. Bu saymış olduğum üç isim Trabzonlu ama biri Fenerbahçe, biri Beşiktaş, biri Kocaeli Kağıt Spor Kulübü'nde boks yaşantılarını sürüyor. Neden transfer olduklarını da biraz sonra sizlere açıklayacağım değerli spor severler. Hemen savunmaya daha fazla ağırlık veren Kağıtsporlu boksör Samet Ünlü'nün karşısında bakalım neler olacak. Şu anda Samet ellerini düşürdü. Açık oynamayı tercih ediyor. Evet, dans, ayak hareketleri görüyorsunuz Fenerbahçeli sporcudan ve karşılaşmada da ikinci round sona eriyor.
Once again, it's on, the motherfucking psycho. Ice Cube, the Don Mecca.
Evet sevgili spor severlerimiz,
Diamond in the rough.
gerçekten
You gon' stay in the rough. East meets West. It's going down. Yeah.
belki bana Trabzon'da bu maçları izleyen boks severler kızmış olabilirler ama şu bir gerçek. 50 kiloda Ferhat Pehlivan, Fenerbahçe'nin sporcusu. Ama biz Ferhat'a girmeden önce son rounda girelim. Daha sonra Ferhat'la ilgili konuşmalarımızı devam edelim. Karşılaşmada 3. ve son rounda girdik. Puan mücadelesi sevgili spor severler. Finalde biliyorsunuz Puan mücadelesinde şu anda da biraz daha Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıtsporlu boksörün Samet Mert Çeliksoy'un üstün olduğunu söyleyebilirim. Yine sarılmalar var. Üçüncü ve son roundda özellikle 44 kilo mücadelesinde yani bu sarılma niye oluyor anlamış da değilim. Ve tekrar orada rakibini köşeye şu anda sıkıştırdı. Kocaeli boksör alttan bir sağ aparkat. Tam koltuk altı. Hemen bir sollu sağlı direkt var da Fener'den alttan bir sol. Yine Fenerbahçeli boksörden karşı atak Samet, özür diliyorum Muhammed Ünlü'den. Evet. Sol sağ direkler. Yine biraz kafa yedi. Tabi Muhammed de biraz kafasını aşağı bastığı için ekranlarda görüyorsunuz. Hemen yine bir sollu sağlı direk. Bir sol sağ direk daha Muhammed'den. Hemen bir sol direk. Yine iki boksörde sarılma. Oyun tekrar devam ediyor. Arkasını döndüğü için Kocaeli boksör Samet Mert Çeliksoy maçın orta hakemi uyardı. Hemen bir sol. Bu arada ters bir yumruk aldı Muhammed Ünlü. Maçın orta hakemi de hemen saydı. Tekrar oyun devam ediyor. Sol direkt. Hemen bir sollu. Ve Samet rakibinin başını aşağı çektiği için hakem uyardı. Arkadan vuruş var. Bu da faulü bir vuruş. Omuz atma şeklinde işarette bulundu. Maçın orta hakemi Berna Yüsever. Evet. Finale yakışan bir karşılaşma şu anda da izlediğimizi söyleyemeyiz. Özellikle şu dakikaya kadar sevgili spor severler.
Sol sağ direk. Zaman zaman boşa gidiyor görüyorsunuz. Yine arkadan vurma var. Muhammed Ünlü. Hemen bir sol direk. Ayağa kaydı, yere düştü. Hani ve karşılaşmada değerli spor severler 3. roundda sona eriyor. Bakalım neler olacak? 3. ve son. Evet sevgili spor severler, bu açıklanana kadar ben de birkaç şeyler söylemek istiyorum. Evet şimdi 52 kiloda Ferhat Pehlivan ringe çıkacak değerli spor severler. Kendisi Trabzonlu, Fenerbahçe Spor Kulübü'nde boks yaşantısını sürdürüyor Ferhat Pehlivan ve Trabzon'da hiç kimsenin sahip çıkmadığı sporculara İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü Sayın Başkan Aziz Yıldırım çıkıyor değerli spor severler. Şu bir gerçek ki Fenerbahçe Spor Kulübü olmamış olsa inanır mısınız Türkiye'de boks yok denecek kadar az da diyemeyiz buna.
Netice 16-9 Mavi köşe Muhammed Ünlü.
Ama Fenerbahçe Spor Kulübü gerçekten bu karşılaşmada ve tüm boksörlere kucak açmış ve Fenerbahçe Spor Kulübü gerçekten evet ilan etti ve Muhammed Ünlü Fenerbahçeli boksör rakibini mağlup etti ve 3 puanı kendi hanesine yazmış oldu. Evet az önce Fenerbahçe Spor Kulübü'nden bahsediyorduk. Gerçekten Fenerbahçeli boksörlere
52 kilogram final müsabakası için kırmızı köşe Ferhat Pehlivan, mavi köşe Fahmi Uzun hazırlansınlar.
Fenerbahçe Spor Kulübü sahip çıktı. Bir kez daha Sayın Başkanı Aziz Yıldırım'ı buradan bir kez daha huzurlarınızda kendisini tebrik ediyoruz. Böyle sporculara, böyle değerlere sahip çıktığı için Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'a gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Karşılaşmanın hakemleri: Orta hakem Güven Akan, 1 numara Kadir İlber, 2 numara Tolga Atış, 3 numara Arzu Aslan, 4 numara Fethi Temur, 5 numara Halil Dülger.
Özellikle yine Fenerbahçe'de Mert Başkan'a teşekkür ediyoruz. Çünkü onun araştırması sonrasında boksörleri Fenerbahçe Spor Kulübü'ne alıyor ve Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeki sporculara sahip çıkıyorlar.
Karşılaşmanın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Güven Akan.
Evet değerli spor severler, 52 kilo mücadelesi ekranlarınıza gelecek.
Kırmızı köşe Ferhat Pehlivan.
Evet.
Maç var, maç. Maç var hemen. 50, 52 var, 52. 50, 56 var şimdi hemen Muhammed hazırlanmış abi.
Mavi köşe Fahmi Uzun.
Evet. Samet tebrikler önce.
Muhammed.
Pardon, özür dilerim. Muhammed tebrikler. Evet Muhammed, mikrofona biraz yanaş.
Sağ ol.
Mikrofona yanaş. Biraz mikrofona yanaş.
Kırmızı köşe.
Evet. Muhammed, neler söyleyeceksin?
İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusu.
Şampiyon oldun. Duygularını alabilir miyim?
İlk önce şunu söylemek istiyorum.
Antrenörü Altar Kardeşim.
Benim üstümde emeği olan, yetişmemde büyük payı olan İlyas İlter'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
11 kez Türkiye şampiyonu.
Orada yetiştim.
2009 Akdeniz Oyunları üçüncüsü.
Sonra başkanımız Mert Öztemel'e teşekkür etmek istiyorum. Beni Fenerbahçe'ye layık gördü.
Büyükler Avrupa üçüncüsü. Üniversiteler arası iki kez dünya üçüncüsü.
Fenerbahçe'deki tüm hocalarıma teşekkür ederim ve ayrıyetten benden sorumlu Tugay Öner'e de çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Üniversiteler arası dünya ikincisi. Avrupa Birliği Ülkeleri şampiyonu.
Şimdi çok sevinçliyim.
10 kez uluslararası turnuva şampiyonu.
Bundan önce Fenerbahçe Dereağzı'nda çok çalıştık yani sabah akşam antrenmanlarımızı yaptık.
Uluslararası Avrupa ikincisi. 2012 Yaz Olimpiyat Oyunları temsilcimiz Ferhat Pehlivan.
Biz bu şampiyonluğu hak ettiğimizi düşünüyoruz. Kendi adıma seviniyorum ama kulübümün burada kulüpte şampiyon olmasını istiyorum. Ve kulübümüz de inanıyorum şampiyon olacaktır. İnşallah bundan sonra Türkiye adına da boy göstermek istiyorum.
Mavi köşe. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor sporcusu.
Dünya şampiyonasında Avrupalarda madalya getirmek istiyorum ülkemize.
Antrenörü Serkan Bal.
Yani şimdi duygularımı anlatamıyorum.
Kulüpler Türkiye üçüncüsü Fahri Uzun.
Ben sonuçta.
Çok teşekkür ediyorum ve başarıların devamını diliyorum sana. Evet değerli seyircilerimiz, böyle de görüşlerini aldıktan sonra Muhammed Ünlü'nün ve şimdi sevgili spor severlerimiz 52 kilo mücadelesi kırmızı kartlı boksör.
Birinci round.
Kırmızı kartlı boksörümüz Ferhat Pehlivan karşılaşmada birinci round. Şu anda Ferhat rakibini yokluyor, hemen bir sol sağ direk. Ferhat'tan Fenerbahçe Spor Kulübü boksörü Ferhat Pehlivan. Sevgili spor severler, Kocaeli Kağıt Spor Kulübü mavi kartlı boksör. Henüz daha karşılaşmada birinci round. Boşa giden sağlı sollu yumruklar Ferhat'tan. Hemen bir sağ direk, bir kez daha ve maçın orta hakemi hemen saydırıyor değerli spor severler. Ferhat Pehlivan karşılaşmada birinci round. Hemen bir sağ direk tekrar Ferhat'tan. Bir sol direk daha tekrar peşine geldi. Solu sağlı direkler. Fenerbahçeli boksörden Ferhat Pehlivan'dan. Kırmızı kasklı boksör Ferhat Pehlivan sevgili spor severler. Bir sol direk daha tekrar. Çok net Ferhat Pehlivan'dan sevgili spor severler. Maçın orta hakemi ikinci kez sayıyor.
Hami Uzun'a bir kez daha sayarsa maç bitecek. Hemen bir tekrar sol çıktı Ferhat. Artık orayı ezberledi Ferhat Pehlivan. Alttan bir sağ aparkat. Ferhat'tan sol sağ direk. Bu arada çok zayıf yumruklar geliyor. Tekrar sağ direk. Boşa aldı. Alttan aparkat, soldan aparkat Ferhat'tan. Bir kez daha yere düştü bu arada Ferhat. Ayağa kaydı. Ayağa kaydı, yere düştü. Hemen maçın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Güven Akın. Samsun bölgesi sevgili spor severler Güven Akın. Hemen bir sol direk peşine sağla karşılık verdi Ferhat. Ferhat buraya gelene kadar gerçekten rakiplerini çok rahat geçti. Ferhat biliyorsunuz sevgili spor severlerimiz 49 kiloda mücadele ediyor. Ama kulüp arası Türkiye Şampiyonası'nda 52 kiloda mücadele ediyor. Yine de rakiplerini yenmesini biliyor. Fentler. Hemen bir sağ kroşe Ferhat'tan, Fenerbahçeli boksörde ve karşılaşmada birinci raundu sona eriyor değerli spor severler. Evet, bu arada biz de skorbotta roundları görmeye başladık. Birinci raundu 9-3 Ferhat Pehlivan'ın üstünlüğüyle sona erdi. Değerli spor severlerimiz, evet Fenerbahçeli boksör 52 kiloda Ferhat Pehlivan'ın Büyükler Avrupa üçüncüsü, üniversite arası iki kez dünya üçüncüsü, yine üniversiteler arası dünya ikincisi, Avrupa Birliği erkekler şampiyonu, 10 kez uluslararası şampiyonu, turnuvası şampiyonu,
Bu müsabakanın ardından
uluslararası Avrupa ikincisi, 2012 Londra Olimpiyatlarında milli takımımızı temsil eden Fenerbahçeli boksör Ferhat Pehlivan'la sol sol direk.
bu müsabakanın ardından 49 kilogram aday güreşi yapılacaktır. 49 kiloda dereceye giren sporcuların hazırlanmaları rica olunur.
Solu sağ direk Ferhat'tan, yine bir sol sağ direk daha. Zaman zaman gerçekten Kocaeli sporlu boksör zor duruma düşer görüyorsunuz. Yine Ferhat'tan hemen bir soldan, sağdan sol aparkat, sol kroşe, sağ kroşe. Gerçekten müthiş bir oyun ortaya koyuyor Ferhat Pehlivan.
Hami Uzun zaman zaman zor durumlara düşüyor. Ekranlarınızı da görüyorsunuz. Karşılaşmada ikinci round. Yine ters kartlı boksör Ferhat Pehlivan. Hemen alttan bir sol direk Ferhat Pehlivan'dan. Şu andaki boksör biraz durgunladı. Hemen bir sağ kroşe Ferhat'tan. Bir sol tekrar sağ avuç vurduğunu belirtti. Maçın orta hakemi Güven Akın. Bir sol direk, bir sağ direk. Tekrar Ferhat'tan. Fenerbahçe Spor Kulübü boksörü hemen bu arada hem Fenerbahçeli hem de Beşiktaş taraftarı tribündeki yerlerini aldılar sevgili spor severler. Hemen bir sol sağ direk. Yani biliyorsunuz sevgili spor sahada futbolda rekabet yok. Ringde de rekabet var. Ama Beşiktaş'ın puan durumu çok zayıf. Onu da burada belirtmek istiyorum. Değerli spor severlerimiz. Evet, şu anda baktığımız zaman Beşiktaş 11 puanı var Beşiktaş'ın. 29 puanda Fenerbahçe liderini sürdürüyor bu arada, onu da hatırlatalım. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Aspor'da 23 puanı bulunuyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 17 puanı. Erzurum Gençlik 8 puanla devam ediyor. Muğla 8 puanla devam ediyor. DC 7 puanla. İlter Spor Kulübü İstanbul 7 puanla. Evet, ikinci roundda izliyoruz değerli spor severler. Peş peşe ilk roundda Ferhat rakibine saydırmıştı. Şu anda ikinci round sonlarına doğru yaklaştık. Ferhat'ın rakibine oranla büyük bir üstünlüğü söz konusu Fenerbahçeli boksörü ve karşılaşmada da ikinci round sona eriyor. Evet, ikinci round 18-5. 18-5 Ferhat Pehlivan'ın üstünlüğüyle devam ediyor sevgili spor severler. Evet, puan durumu şeklini böyle.
Kiloda dereceye giren Sezai Buklu, Sedat Demir,
Evet. Polis gücüne baktığımız zaman 5 puanı bulunuyor. Jandarma gücünün 2 puanı şu ana kadar bulunuyor.
Samet Mert, Muhammed Ünlü hazırlansınlar.
Yine karşılaşmada az sonra 3. ve son rounda beraber gireceğiz. Sevgili spor severlerimiz, Türkiye Büyükler Ferdi Boks Şampiyonası, Kulüpler Arası Ferdi Boks Şampiyonası'nda final mücadelesi Muğla'da.
Yardımcılar. Üçüncü ve son round.
Karşılaşmada değerli spor severler 3. ve son round 18-5 üstünlüğüyle beraber Ferhat Pehlivan girdi. Bir sol direk, bir sağ. Çok güzel boşaldı orada. Yine solu sağ direkler. Tekrar sağ kroşe Ferhat'tan geldi. Evet, görüyorsunuz. Ferhat gözleri çok iyi. Boksta biliyorsunuz. Boksta çok önemli. Göz çok önemli boksta. Bunların yanında ayak distansları çok önemli. Yani önemli olan bu ikisi, göz ve ayaklar olduktan sonra, tabii bir de bu işin yüreği olduktan sonra müthiş bir boksör olduğunu zaten ortaya farkıyla birlikte çıkar. Onlardan biri de Fenerbahçe Spor Kulübü'nün boksörü Ferhat Pehlivan. Antrenörü değerli spor severler, onu unuttum. Altar Kalkışım. Antrenör Altar Kalkışım, onu da bu arada belirtmek istiyorum. Değerli spor severler de özür dilerim. Round'un sonuna doğru aklıma geldi. Antrenörün ismini verememiştim. Ve şu anda Ferhat Pehlivan, evet. Evet sevgili spor severler, Muğla Spor Salonu tamamen şu anda doldu. Onu da burada belirtmek istiyorum. Evet, bir sağ kroşe. Müthiş bir sağ kroşe Ferhat Pehlivan'dan geldi. Çok müthiş bir sağ kroşe Ferhat Pehlivan'dan. Ve karşılaşma devam ediyor. Elleri bu sefer aşağı düşürdü Ferhat. İşi rölansı aldı. Çünkü aradaki puan farkını bayağı açtı Fenerbahçe Spor Kulübü boksörü Ferhat Pehlivan. Yine bir sol direk. Hemen peşine sağ, solla. Evet, bir sağ. Tekrar solu sağlı. Bir de zaman zaman yumruklarını bile Ferhat'a karıştırıyoruz. Yani hangisini bile göremiyoruz.
Hemen bir yine sol direk Ferhat'tan. Yine sol sağ direk. Peşine giren sağlı solu direk'e bir sol sağ. Artık maçın sonlarına doğru geldik sevgili spor severler. Evet, Ferhat Pehlivan Trabzon Akçaabat doğumlu. İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü'nde boks yaşantısını sürdürüyor. Çalışmaları Trabzon'da, yani daha doğrusu Akçaabat'ta Altar Kalkışım nezaretinde çalışmalarını sürdürüyor. Ve Fenerbahçe Spor Kulübü bu sporcumuza sahip çıktı. Ve karşılaşmada 3. round sona eriyor değerli seyirciler.
Sezai Bukki. Netice 26-6.
Evet, maç 26-6 sona erdi değerli spor severler.
Kırmızı köşe Ferhat Pehlivan.
Fenerbahçe Spor Kulübü boksörü Ferhat Pehlivan sevgili spor severlerimiz. Evet, böylelikle 52 kilo mücadelesi sona erdi ve az sonra 56 kilo mücadelesi ekrana gelecek ve az sonra da Ferhat Pehlivan burada olacak değerli spor severler.
49 kilogram madalya töreni için
Evet.
Muhammed Ünlü, Samet Mert Çeliksoy, Sedat Demir, Sezai Bukki kürsüye.
Değerli spor severler, şu anda Ferhat Pehlivan yanımızda. Fenerbahçe Spor Kulübü boksörü Ferhat Pehlivan'la birlikteyiz. Gerçekten farklı bir skorla rakibini mağlup ettin. Evet.
Madalyalarını takmak üzere İstanbul Milletvekili Sayın İhsan Barutçu, Muğla Belediye Başkan Vekili Sayın Yavuz Kaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Farklı bir skorla rakibini mağlup ettin. Evet. Ferhat, hemen ben şunu söyledim. Fenerbahçe Spor Kulübü gerçekten bu değerlere sahip çıktı. Sayın Başkan Aziz Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle sporculara sahip çıktı ve Fenerbahçe Spor Kulübü olmamış olsa Türkiye'de boksun yok olabilecek olduğunu da bir kez daha ben burada vurguladım. Evet Ferhat, şampiyon oldun, neler söyleyeceksin? Ve Türkiye Şampiyonası'nda bir ay önce 49 kiloda mücadele ettin, orada şampiyon oldun ve burada 52 kiloda şampiyon tekrar oldun, neler söyleyeceksin?
Tabii mutluyum şampiyon olduğum için. Erzurum'daki Ferdi Türkiye Şampiyonası'ydı. Orada 49 kilo oynadım. Burada 52 kilo oynadım kulübüm için, menfaatleri için. Burada takım halinde şampiyon olmak değil, ezici bir şampiyonluk yapmak için siklet değiştirdim. Zaten 9 tane yarı finalimiz var. Finalimiz var pardon. Mutluyuz. Aziz Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz.
49 kilogram Kulüpler Türkiye Şampiyonası üçüncüsü Sezai Gokli, Seniki Spor Kulübü.
Evet Ferhat, az önce demiş olduğum gibi yani Fenerbahçe Spor Kulübü olmamış olsa yani Türkiye'de boksun çok az bir sayıda olabileceğini. Sen buna katılıyor musun?
Evet, ben buna daha önce gazetelerde de hatırlarsanız röportajlar vermiştim. Trabzonspor, Trabzon Belediyesi, Trabzon'da hiç kimsenin destek çıkmadığını.
İkinci Sedat Demir, Beşiktaş Spor Kulübü.
Ben Trabzonluyum, Akçaabatlıyım. Ben de isterim memleketimin kulübüyle, kulübü adına dövüşmek. Ama ilgi yok, alaka yok.
İkinci Samet Mert Çavuşoğlu,
Allah razı olsun Fenerbahçe'den, büyük bir kulüp. Her yerde bunu gösteriyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Yavuz Spor Kulübü.
Sadece boksta değil, bir sürü amatör branşı var. Allah Fenerbahçe'yi Türkiye'den eksik etmesin.
Abi çok teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum.
Buradan hocama teşekkür ediyorum. Beraber hazırlandık altlar kalkışıma.
2012 Kulüpler Türkiye Boks Şampiyonası şampiyonu Muhammed Ünlü, Fenerbahçe Spor Kulübü.
Maçı izleyen haber vermiştim. Herkese elden Allah razı olsun. Dua edenlerden. İnşallah bu sene milli takım için iyi şeyler olacak.
İnşallah, çok teşekkür ederim. Evet sevgili spor severler, Ferhat Bey'le bana söyledikleri böyle. Evet, Türkiye Kulüp Arası Ferdi Boks Şampiyonası'nda gerçekten müthiş bir mücadele. Evet, 56 kilo mücadelesi birazdan ekranlara gelecek ve o karşılaşma şu anda madalya töreni hep birlikte izliyoruz. Evet, Fenerbahçeli sporcu şu anda altın madalyasını almak üzere oraya gitti. Sevgili spor severlerimiz, evet,
Sayın İhsan Barutçu ve Sayın Yavuz Kara'ya teşekkür ediyoruz.
madalya töreninde böylelikle sona erdi. Muhammed Ünlü altın madalyasını.